Arkadaşlar üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Çözümleri, sıvı çözeltiler ve çözünürlük konusu karma sorular üç testiyle birlikteyiz. Bir maddenin suda iyi çözündüğü bilinmektedir. Buna göre bu maddenin suda çözünme sırasında etkileşimlerden hangileri etkin olabilir? Arkadaşlar su molekülleri polar bir moleküldür. Oksijenin Lewis elektron nokta yapısını bu şekilde çizdiğimizde H iki O'da hidrojenler şu şekilde bağlanır. Elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılmaz. Ondan dolayı da su molekülleri polar moleküllerdir. Benzer benzer çözer mantığıyla o zaman polar maddeler su içerisinde çözüneceklerdir. İyonik yapılı bileşiklerde su içerisinde iyonlarına ayrılarak çözünürler. E, polar maddelerin dipolleri olduğu için dipol-dipol etkileşimleri gerçekleşir. E, hidrojen bağı da dipol-dipol etkileşiminin özel bir şeklidir. Hidrojen atomunun flor, oksijen, azot atomlarından herhangi birine bağlı olduğu moleküller arasında görülür. İyonik yapılı bileşiklerde su içerisinde iyonlarına ayrılarak çözülür. Örneğin sodyum klorür bileşiği su içerisine atıldığı zaman sodyum artı bir, klor eksi bir iyonları suyun kısmi pozitif ve kısmi negatif e, kutupları tarafından sarılarak birbirinden uzaklaştırılır ve çözünme gerçekleşir. Sorumuzun cevabı E şıkkı olur. İkinci sorumuzda bir molar derişimli altı yüz mililitre hacminde potasyum hidroksit çözeltisine aşağıdaki işlemler uygulanıyor. İşlemler sırasında herhangi bir çökelme gözlenmediğine göre son durumda oluşan yeni çözeltinin derişimi kaç molardır? Önce çözelti ısıtılarak hacmi üçte birine indiriliyor. Yani çözeltimizin hacmi altı yüz mililitreden iki yüz mililitreye düşmüş arkadaşlar. Bunu bir kenara not aldım. Sonra on bir nokta iki gram potasyum hidroksit ilave ediliyor. Mol sayısı eşittir ilave edilen potasyum hidroksitin mol sayısını hesaplıyorum. Gram miktarı bölü molekül ağırlığından sıfır virgül iki mol potasyum hidroksit ilave etmişim. Başlangıçtaki çözeltimdeki potasyum hidroksitin mol sayısını hesaplayayım. altı yüz mililitre sıfır virgül altı litre. Buradan da başlangıçta çözeltide bulunan potasyum hidroksitin mol sayısı da sıfır virgül altı moldü. O zaman toplam potasyum hidroksitimizin mol sayısı sıfır virgül sekiz mol oldu son durumda. Yeni çözeltimizin molaritesi eşittir. E, mol sayısı bölü çözeltinin hacmi iki yüz mililitre sıfır virgül ikiden çözeltimiz dört molarlık bir çözelti olur. Üçüncü sorumuzda bir X katısının çözünürlük sıcaklık grafiği verilmiştir. Buna göre elli derecede altmış gram, elli santigrat derecede altmış gram X katısıyla hazırlanmış üç yüz altmış gramlık çözelti. üç yüz altmış gramlık çözelti var. Bunda altmış gram katı var. O zaman üç yüz gram su kullanılmıştır bu çözeltide. Çözelti doygun değil arkadaşlar. Özellikle onu belirtmemiş. Çözelti doygun bir çözelti değil. Yavaş yavaş soğutulduğunda hangi sıcaklıktan itibaren doygun hale gelir? Bize çözünürlük değerleri verilmiş. Yani yüz gram su içerisinde çözünecek miktarlar verilmiş. Elimizde arkadaşlar altmış gram madde var. yüz gram suyun çözebileceği üç yüz gram su var elimizde. Dolayısıyla yüz gram suyun çözebileceği madde miktarının ne kadar olduğunu tespit etmemiz gerekiyor.
Ee, on beş santigrat derecede arkadaşlar, on beş santigrat derece sıcaklığa bakacak olursanız yüz gram su yirmi gram katı madde çözüyor. Elimizde üç yüz gram su bulunduğuna göre yüz gram su yirmi çözerse üç yüz gram suyun çözebileceği madde miktarı ne kadardır derim. altmış gramdır. Zaten benim de altmış gram üç yüz gram suyum mevcuttu. Demek ki on beş santigrat derecede artık benim çözeltim doygun bir çözeltidir. on beş santigrat dereceden sonra da artık çökelme başlayacaktır arkadaşlar. Sıcaklığı on beş dereceye düşürdüğümden itibaren artık çökelme başlayacaktır. Doygun hale gelir ifadesi doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Dördüncü soruda bir molar dört yüz mililitre X O H iki çözeltisinde otuz altı gram çözülmüş X O H iki bulunduğu biliniyor. Buna göre X'in atom kütlesi nedir? Molarite belli, çözeltinin hacmi belli. O zaman biz bu çözelti içerisinde çözünen maddenin mol sayısını buluruz. sıfır virgül dört mol madde çözülmüş. Çöz-, maddemizin mol sayısı belli, kütlesi de belli arkadaşlar. Dolayısıyla biz bu maddenin molekül ağırlığını da buluruz. O zaman bu maddemizin molekül ağırlığı otuz altı bölü sıfır nokta dörtten bu maddemizin molekül ağırlığı doksan gramdır. Pekala, bu maddemiz neden oluşuyor? Bir tane X'ten oluşuyor, iki tane oksijenden oluşuyor ve iki tane de hidrojenden oluşuyor. Toplam olarak kaçmış? doksanmış arkadaşlar. Buradan da biz maddemizin molekül ağırlığını otuz iki otuz dört dediğimizde X'in molekül ağırlığını elli altı buluruz. Beşinci sorumuzda yüz seksen gram suda iki mol asetik asit çözülmesi oluşan çözeltinin hacmi iki yüz mililitredir. Buna göre bu çözeltiye ilişkin aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Mol kesir sorulduğuna göre ben o zaman suyun mol sayısını bulmam lazım. Suyun mol sayısı eşittir. Gram miktarı yüz seksen gram, suyun molekül ağırlığı on sekiz. Buradan da on mol su, e, mevcut. E, asetik asitin ise, asetik asitin ise arkadaşlar mol sayısı iki moldü. Dolayısıyla asetik asitin mol kesri eşittir. Asetik asitin mol sayısı bölü toplam mol sayısı demem lazım. E, toplam mol sayım on iki mol oluyor. Dolayısıyla bir bölü altı çıkar mol kesrimiz. Yani bir bölü sıfır iki çıkmaz. A şıkkı birinci öncül yanlıştır. İkinci öncül kütlece yüzde kırklık asetik asit içerir diyor. Çözeltinin hacmini iki yüz mililitre olarak vermiş. Bunun içerisinde de iki mol asetik asit çözülmüş. iki mol asetik asit eşittir. Çözünen gram miktarını bulacağım. Asetik asit altmış gram, demek ki çözünen maddenin gram miktarı yüz yirmi gram. O zaman kütlece yüzde eşittir. Çözünen maddenin kütlesi yüz yirmi. Çözünen maddenin kütlesi ve kullanılan, e, suyun, e, kütlesi yüz seksen gram. Çarpı yüzden kütlece yüzdeyi buluruz arkadaşlar. Şurası üç yüz yaptı. üç yüzün sıfırlarıyla şu gitti. Dolayısıyla çözeltimiz kütlece yüzde kırklık yapar. İkinci öncül doğrudur. Molar derişimi iki mol bölü litredir. Molarite eşittir. Çözelti içerisinde çözünen maddenin mol sayısı asetik asit iki mol ve çözeltinin hacmi iki yüz mililitre sıfır virgül iki litre. Buradan da yirmi bölü yirmi bölü ikiden on molarlık bir çözelti çıkar. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar.
Altıncı sorumuzda yandaki grafikte saf su ile eşit derişimli X ve Y çözeltilerinin buhar basınçlarının sıcaklığı değişimi verilmiştir. Buna göre X ve Y çözeltileri yukarıdakilerden hangileri olabilir? Suyun yüz santigrat derecede kaynadığı bize verilmiş. X çözeltisi yüz üç derecede kaynıyor. Yani sudan üç derece daha kaynama noktası yüksek arkadaşlar. Ee, dolayısıyla birinci öncülden itibaren inceleyelim. Y ise yüz altı derecede kaynıyor. altı derece daha sudan kaynama noktası yüksek. Eğer biz birinci öncülde X'in doğru olduğunu kabul edersek şeker moleküler olarak çözünür. C altı H on iki O altı şeklinde çözünecek. Yine ortamda C altı H on iki O altı olarak kalacak. Ee, üç derece suyun kaynama noktasını arttırdığına göre arkadaşlar e, buradan üç molar çözündüğünü ve bunu da üç derece artırdığını kabul edelim. Diğeri ise altı derece artırıyor. O zaman eşit derişimli dedik dediği için diğer çözeltim de K N O üç. Bu ise iyonlarına ayrışır. Potasyum artı bir, nitrat eksi bir şeklinde. Buradan üç molarlık bir iyonlaşma söz konusu olursa üç molar buradan, üç molar buradan nitrat iyonu oluşur ve toplam olarak altı molarlık tanecik oluşur ve kaynama noktası da altı derece artmış olur. Çünkü bu üç molar üç derece artırmıştı. Birinci öncülümüz doğru olur arkadaşlar. İkinci öncül K B R olduğunu kabul edersek K B R iyonik yapılı bir bileşik, K artı bir, B R eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışacak. Ben yine bunları eşit derişimli olarak alıyorum. bir buçuk molar alayım bu sefer. Çünkü üç derece artıracağı için yine ona denk gelsin diye. Dolayısıyla üç molarlık bir tanecik ortamda bulundu ve sıcaklık üç santigrat derece kaynama noktası arttı. Diğer ise alüminyum klorür çözeltisi. Alüminyum klorür çözeltisi ise arkadaşlar alüminyum artı üç, üç tane klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılacaktır. Bu da bir buçuk molar, molariteleri eşit olsun diyor çünkü bir buçuk ve dört buçuk yapar. Katsayılardan hareket ettiğim için toplam altı molar tanecik yapar. Bu da altı molar tanecikte kaynama noktasını altı derece artıracaktır. Ee, ve ikinci öncülümüz de doğrudur. Üçüncü öncülümüze baktığımız zaman kalsiyum klorür çözeltimiz mevcut. Kalsiyum klorür çözeltimiz kalsiyum artı iki, klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılacaktır. Yine üç derece olduğu için ben bu sefer bunu bir molar olarak alayım. bir molar buradan, iki molar buradan gelir. Toplam olarak üç molar tanecik oluşur. üç molar tanecik de üç santigrat derece kaynama noktamızı arttırdı. Gelelim demir iki sülfata. Demir iki sülfat ise arkadaşlar, demir üç sülfat pardon. Demir üç sülfat ise demir artı üç sülfat eksi iki şeklinde iyonlarına ayrılır. Demirden iki mol, demir artı üç iyonundan üç mol de buradan oluşur. bir molarlık iyonlaşmada iki molar, üç molar, toplam olarak taneciklerin molaritesi beş molar yapar. Bu da beş santigrat derece kaynama noktasını artırır. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Doğru cevabımız bir ve iki C şıkkı olur arkadaşlar.
Yedinci sorumuzda X ve Y katılarının farklı sıcaklıklardaki çözünürlük değerleri tabloda verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? yirmi beş derecede iki yüz gram suda seksen gram X çözülürse doymuş çözelti. X'e baktım. yirmi beş derecede yüz gramı kırk gram çözüyor. iki yüz gramı o zaman seksen gram çözer ve doygun çözelti hazırlanır. elli santigrat derecede yüz elli gram suya elli gram Y ilave edilirse yüz seksen gram çözelti elde edilir. Evet, e, bakalım elli santigrat derece sıcaklıkta bu sefer Y'ye bakacağım. elli santigrat derecede Y yüz gram suda e, Y maddemiz yirmi gram çözünüyor. yüz elli gram su içerisinde çözünecek Y maddesinin miktarı otuz gramdır o zaman. Ben elli gram attığıma göre yirmi gram katı dibe çöker ve çözeltimizin ağırlığı yüz seksen gram olur. Katı çözeltiye dahil değildir. B şıkkı da doğrudur. yirmi beş santigrat derecede doygun X çözeltisi kütlece yüzde kırklıktır. yirmi beş santigrat derecede X çözeltisi yüz gram suda kırk gram çözünmüş. Çözünen maddenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi yüz gram su kırk gram da katı madde yüz kırk gram çarpı yüz bize kütlece yüzdeyi verecektir arkadaşlar. Bu da dört yüz bölü on dört yapar kütlece yüzde. Yani yüzde kırk yapmaz. C şıkkı yanlıştır. Devam edelim. Doygun Y çözeltisi ısıtılırsa bir miktar Y çöker. Ee, hemen bakıyorum Y çözeltisine arkadaşlar. Sıcaklığını arttırdığım zaman gördüğünüz gibi çözünürlüğü azalmış. Dolayısıyla ısıttığım zaman çözünen madde miktarı azaldığı için bir miktar katı madde dibe çökecektir. Bu ifade doğrudur. elli derecede üç yüz gram su ile hazırlanan e, doygun X çözeltisi elli santigrat derecede X çözeltisi doygun X çözeltisi üç yüz gram su ile dediğine göre üç yüz gram su yüz elli gram madde çözer. Çünkü yüz gram su elli gram çözebiliyor. yirmi beş dereceye soğutulur ise bunu yirmi beş dereceye soğuttuğumuz zaman elli derecedekini çözünen madde miktarı kırk grama düşüyor. Yani ne yaptı? Ee, arkadaşlar yüz gram su kullandığımda on gram katı dibe çöktü. üç yüz gram su kullandığımda o zaman ne kadar katı dibe çöker diyeceğim. Hazırlanan doygun çözeltide otuz gram X katısı dibe çöker ifadesi doğrudur. sekizinci sorumda sodyum klorür X ve Y katılarıyla hazırlanmış eşit derişimli. Derişimler eşitmiş, hemen altını çizeyim. Sulu çözeltilerin bir A T M basınçta donmaya başlama noktaları aşağıda verilmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar sodyum klorür bileşiğim su içerisine atıldığı zaman sodyum artı bir, klor eksi bir şeklinde iyonlarını ayrışıyor ve bunun donma noktası eksi dört A derece. Yani dört A derece düşürmüş donma noktasını. Evet, dört A derece düşürmüş. Yani eşit derişim dediğine göre ben hepsinden iki molar alayım o zaman. Buradan iki molar, buradan iki molar, buradan iki molar tanecik. Yani dört molarlık tanecik dört A derece kadar düşürdü.
X ise arkadaşlar şimdi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor X ve Y maddeleri. X'in ise iki A kadar düşmüş e, donma noktası. O zaman ortamda bulunacak tanecik miktarı ne kadardır arkadaşlar? iki molardır. X'in ortamda bulunacak tanecik miktarı iki molardır. Eşit derişimli alacağıma göre X'ten iki molar almam lazım. O zaman X sanki moleküler yapıya sahip bir şey. iki molar alırsam buradan iki tane olur. Bu olmaz. Alüminyum nitratta dört tane tanecik vardır. Bu da olmaz. Ee, olur moleküler yapılı. Burada olmaz. Diğer tarafa geçelim. Y'ye geçelim. Y'de ise arkadaşlar Y maddemiz iki molar almıştık. Y maddemizin donma noktası eksi altı A kadar olacak. dört molar dört A kadar düşürdüğüne göre o zaman ortamda altı molarlık tane, tanecik olacak. Buradan o zaman ne yapacağız arkadaşlar? üç tane taneciğin bulunması gerekiyor ortamda. üç tane tanecik ortamda olmalı. Sodyum iyonlaştırdığım zaman arkadaşlar sodyum artı bir sülfat e, eksi iki şeklinde iyonlarına ayrılır. Sodyumdan iki mol olduğu için ortamda üç tane tanecik vardır. A şıkkı doğru olur. D şıkkına da bakalım. D şıkkı sodyum artı bir nitrat eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Ortamda iki tane tanecik vardır. Doğru olmaz. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuzda iki kabımız var. Yukarıdaki çözeltiler karıştırıldığında oluşan yeni çözelti için yargılarından hangileri doğru olur? Birinci öncülden itibaren inceleyelim. Kalsiyum artı iki iyon derişimi sıfır virgül on altı molar olur. Kalsiyum artı iki iyonu sadece kalsiyum klorürde var. O zaman o çözeltiden kalsiyum artı iki iyonun mol sayısını bulalım. Molarite eşittir. Mol, molarite eşittir mol sayısı bölü hacim. Dolayısıyla buradan mol sayısı sıfır virgül sıfır sekiz mol çıkar. E, kalsiyum klorür çözeltisinde. Kalsiyum klorür çözeltisinde iyonlaştığı zaman kalsiyum klorür, kalsiyum artı iki, iki tane klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. sıfır virgül sıfır sekiz mol iyonlaştığında sıfır virgül sıfır sekiz mol kalsiyum artı iki iyonu oluşur. Buna göre kalsiyum artı iki iyonlarının molaritesi eşittir. Kalsiyum artı iki iyonlarının mol sayısı bölü çözeltinin toplam hacmi olacak. İki çözeltiyi karıştırdığımız için beş yüz mililitre. Bunu sıfır virgül beşe böldüğümüz zaman sıfır virgül on altı molar olur kalsiyum artı iki iyonunun derişimi. Birinci öncül doğrudur. Klor eksi bir iyonlarının derişimlerini hesaplayalım. Buradan buna devam ediyorum. O zaman sıfır virgül on altı mol klor iyonu buradan gelecek. Aynı işlemi alüminyum klorür için de yapayım. sıfır virgül dört molarlık bir çözeltiydi. Mol sayısı bölü yüz mililitreden buradan mol sayısı sıfır virgül sıfır dört mol yapar. Alüminyum klorür çözeltimiz ise su içerisine atıldığı zaman alüminyum artı üç iyonları ile klor eksi bir iyonlarını oluşturur. sıfır virgül sıfır dört mol iyonlaşma gerçekleştiğine göre sıfır virgül sıfır dört mol alüminyum artı üç, sıfır virgül on iki mol klor eksi bir iyonları oluşur. O zaman ortamda bulunan klorların toplam mol sayısı arkadaşlar, klor eksi bir iyonlarının derişimini aradığıma göre sıfır virgül on iki, sıfır virgül on altı daha sıfır virgül yirmi sekiz molar yapar. Çözeltinin hacmi sıfır virgül beş litre olduğu için klor eksi bir iyonlarının molaritesi sıfır virgül elli altı molar yapar. İkinci öncülümüz de doğrudur.
Toplam sıfır virgül sekiz mol iyon bulunur. Hemen iyonları toplayalım arkadaşlar. sıfır virgül sıfır sekiz mol kalsiyum artı iki, sıfır virgül on altı mol klor eksi iki. Buradan sıfır virgül yirmi dört mol iyon gelir. sıfır virgül sıfır dört burada, sıfır virgül on altı burada. Buradan da sıfır virgül on altı mol iyon gelir. Bunları topladığımızda sıfır virgül dört mol iyon olduğunu görürüz. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. onuncu sorumuzda bir X tuzunun elli santigrat derece çözünürlüğü elli bölü yüz gram su şeklinde verilmiş. Bu X tuzu ile elli santigrat derecede hazırlanan kütlece yüzde yirmi beşlik iki yüz yirmi gram, iki yüz kırk gram sulu çözeltiyi doygun hale getirmek için e, soruların cevapları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Öncelikle e, kütlece yüzde yirmi beşlik kütlece yüzde yirmi beşlik iki yüz kırk gram çözeltimizdeki çözücü ve çözünen bileşenlerini hesaplayalım arkadaşlar. Ee, şöyle yapayım ya da şuradan dört. Dolayısıyla iki yüz kırk bölü dörtten altmış gram katı madde çözülmüştür. Suyun miktarı ise yüz seksen gramdır arkadaşlar. Çözücü ve çözünen bileşenlerini hesapladım. Kaç gram daha X tuzu çözmek gerekir? Bize çözünürlük verildiğine göre yüz gram su en fazla elli gram X katısı çözebiliyormuş. Elimizde yüz seksen gram su bulunduğuna göre bunun çözebileceği X katısı miktarı doksan gram olur. Biz ne kadar çözmüştük? altmış. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? otuz gram daha ilave etmemiz gerekiyor. İlave edilecek miktar otuz gramdır. İkinci öncüle geçtim. Kaç gram su buharlaştırmak gerekir? Bu sefer suyun miktarını azaltacağız. Katının miktarını sabit tutacağız. Yani yüz gram suyumuz ne yapıyordu arkadaşlar? elli gram çözebiliyordu maksimum olarak çözünürlükten. Bu sefer altmış gram e, X katısını çözebilmek için gerekli olan suyun miktarı ne kadardır diyeceğiz. Gerekli olan suyun miktarı buradan yüz yirmi gram çıkar. Ne kadar su kullanmıştık? yüz seksen. İhtiyacımız olan ne kadar? yüz yirmi. Dolayısıyla altmış gram suyu ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Buharlaştırmamız gerekiyor. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.